Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda sevgili Peygamberimiz adına yalan söylemenin haramlığını iki hadis-i şerifle arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. An Ali'in radıyallahu anhu kâle. Kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme. La tekzibu aleyye fe innehu men kezebe aleyye felyelicin nâre. Sadaka Resulullah. Hazreti Ali radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Benim ağzımdan yalan uydurmayın. Her kim benim ağzımdan yalan uydurursa cehenneme girsin. Sahih-i Müslim 1. cilt 9. hadis, Sahih-i Buhari 1. cilt 35. hadis. İkinci hadis-i şerif Bismillahirrahmanirrahim. Anil Mughireti radıyallahu anhu kâle Semi'tun nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme yekulu İnne keziben aleyye leyse kekezibin ala ahadin. Men kezebe aleyye müteammiden felyetebevve mek'adehu minen nari. Sadaka Resulullah. Muğire radıyallahu anh diyor ki Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın şöyle dediğini duydum. Benim ağzımdan yalan uydurmak herhangi birisinin ağzından yalan uydurmak gibi değildir. Her kim benim ağzımdan kasıtlı olarak yalan uydurursa cehennemdeki oturağına hazırlansın. Sahih-i Müslim 1, 1. cilt 10. hadis. Sahih Buhari 2. cilt 81. hadis. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam adına yalan uydurmak çok büyük bir günahtır. Bu itibarla onun haktan ibaret olan sözlerini veya fiillerini kasıtlı olarak değiştiren ve nakleden kimse gereği gibi tövbe etmediği takdirde kesinlikle cehenneme girecek ve azap görecektir. Onun cennete girmesi muhaldir. Evet, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ile ilgili bir konuda yalan söylemek, mahiyet ve netice itibariyle diğer yalan ve iftiralardan çok daha feci bir dalalettir. Zira birincide zarar büyük ölçüde sahibine dönerken, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a yanlış bir şey isnat etmek doğrudan Risalet-i Muhammediye'ye ilişiyor ve onun nübüvvetine dokunuyor. Bu yönüyle zarar bütün ümmete, hatta bütün alemlere raci olur. Bu yüzdendir ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ile ilgili herhangi bir konuda kasten yalan söylemek cehennemi netice verir. İşte bu konuda zikredilen hadislerin sırrı da bu olsa gerek. Evet, hadis naklederken çok titiz davranmak gerekir. Çünkü Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın beyanları üzerinde keyfi tasarrufta bulunmak caiz değildir. Bu bakımdan hadis-i şeriflere mana verirken Resulullah şöyle söyledi deyip ardından başka dildeki karşılığını zikretmek en azından edep dışı bir davranıştır. Zira Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o sözü Arap diliyle söyledi. Şu halde hadisleri başka bir dille naklederken Mealen kaydını ilave etmek, mealen şöyle buyurdu gibi ifadeler kullanmak edebe daha uygundur. Yazıda ise hadis metnini veya mealini tırnak işaretiyle ana metinden ayırmak icap eder. Aksi bir davranış günah olmasa bile edebe ve sadakate aykırıdır. Değerli dostlarım, Rabbim sevgili Peygamberimizi hakiki manada anlayan, tanıyan, onun yolunda olan, onun getirmiş olduğu hakikatleri, Kur'an'ı, sünneti ciddi manada algılayan, anlayan müminlerden olmamızı, Kur'an'ı ve sünneti içselleştirerek hayatımızı hayat yapmayı tüm dinleyicilerimize, dostlarımıza, sevdiklerimize Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.